Nehir aldığımız zaman, mavi olduğumuz zaman sersemletiyoruz. Yeşildeyken yere çalı falan atıyorduk. Arkana W basarsam da kaya falan alacağım. Daha fazla vuracağım. Deneyelim bir.
Listeler dediğini yapar.
W basayım.
Değil mi taşlar?
Evet, rakibin canı mesela 150'nin altında daha fazla vuruyor. Bu adamın canı full şimdi. Nasıl vuracağız ki? Arkaya falan da gitmiyor. Yeniden bir atayım. Bence şu anda iyi hasar çıktı. Bu gidişte öleceğim.
Tabii ki ateşe hakimim.
Turu varmış, fark ettim ya.
Sadece gösteriş yapmayı sevmiyorum.
İyi ki basamadı. 6 level de oldu. Ben kesemeyiz artık. Dolar mı ki ya?
Sıcak bastı.
Ace'ini kullanırsa
Yelpazesi gelsin.
birisini bekliyor. Öldük. Hecarim ölecek mi? Hadi ya Hecarim. Hadi milyonlar. Oha, cana bak. Mavi çıkacak.
Kulağa güzel geliyor.
Burada keser miyim? Kesemem değil mi? Bak Veigar geliyor ya. İzin vermeyecek ki. Görüş var çok belli. Ben buraya gelirsen çok sıkıntı olabilir.
Kız kardeş. Gerçeğin sesini gizleyen dokuz trajik kazanır.
Nasıl alacağız? Var ya, Q'yu güzel alsaydım almıştım Veigar'ı. Bana gerek de kalmadı sanki. Şu anda öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Yapacak bir şey yok ya.
Değil mi?
Sevenler olabilir de trollemek isteyen çok kişi de olabilir. Aa, tek atamadım.
Niye çok çalışayım? Yetenekli
Vurmaya başlamışım ya. Kule altı girsem ne olur? Değer mi ki?
Her zaman daha iyi biri çıkacak. O biri de benim. Harika.
Ne bu böyle ya?
Lütfen.
Fena çağırmış ama.
Takdir et.
Eyvah. Oğlu şunda mı var? Yok mu baş gelecek ya? Bu Qiyyana'nın Ace'ini şey gibi isterdim ya.
Ben yapmak
Yasuo'nun Ace'i gibi. Yani adamın dibindeyken E'ye bassak duvar arkasına geçme olayı var ya Yasuo'da.
Ne cüret, gözlerime bakıyorlar.
Bu şekilde olsa bayağı güzel olurdu. Rakip buradaysa mesela E'ye basarsak duvar arkasına geçebiliyormuşuz. Bu duvardan geçilmez de burası kalın. Ben geçilir bence.
Ne düşündüklerini biliyorum. İşte Qiyana.
Alalım onu.
Kız kardeşinden çok daha iyi. İnanamıyorum.
Bu da gitti. Çok iyi. Benden bir tek yemenin zamanı gelmiş galiba Veigar. Ya bak bunu yemeyecektim ya. Tam ölmedik. Böyle keseyim. Duvara vurdum. Alırız. Öldü. Çok iyi. O flash'ı beklemiyordum. Atlayacaktım. Benim E'deydi hatta, bastım da tepki veremedim ki. Çok kötü oynadım ya. Geri gider misiniz? Oha, nasıl aldım ben onu? Ya bak şu Dyson'u alabilsem, bir tane Q alsam 2'de kim daha vardı burada. Kaçacak buradan ya. Bilerek bunu keseyim mi? Ulti attım. Ultim var. Güzel de burası bence.
Bana dokunmak istiyorlar. Peki, izin veriyorum.
Öldüm. Ama bitti burası. Keselim mi bunu da? Ölme ihtimalim var ama. Çok hızlı ya. Hayır hayır hayır, bir dakika. Ya olamaz böyle bir şey. Ne işe yaradı şimdi? Yaramış ya. Ya da kurtları mı aldı önce? Almamış. Öldü. Güzel, maviyi aldım. Buradan gelir mi? Ne? Ben de öldüm, olmadı.
Aldınız mı onu? Nasıl alacağız ki? Şu an bitebilir maç. Aa, ölmedi. Tıraya bak. Tuşları alsam ölecekmiş. Öldü. Ya öl artık ya. Ne kadar şanslı.
Rüzgar rakiplerimi sınırlı uzaklara taşır.
Gel base'de eklem hadi son kez. Çok iyi. Base'de kestim, oyun da bitti. 66k vurmuş. Baya fazla. Hadi aldık birilerini. Hadi. Ah be. Ben öldüm bir de. Ne yapacağım şimdi? O adam beni de kesti ya. Eyvah öldük. 4-0 oldu öne. Hadi girelim. Yine milyonlar var. Çok iyi. En azından öldü. Oh, bunu da aldık. Mükemmel. Bak geldi. Ulti atacak. Çok dip dibeyiz. O bingo. Çok iyi. Hadi MF aldın onları. Çok iyi. Öldüm mü? Ha, ölmedim. Çok hızlı bu, yakalanmaz. Aldınız mı? Bir alır mısınız ya? Çaldım. Güzel oldu bence. İyiydi yani. Öne geliyor. Alır mıyız? Ama ejderi aldık galiba. İçer miyiz kuleyi?
Hiç de almayalım. Bana da alacak. Ultim olsa var ya bunu keserdik kesin. Bunu kesersek biter ama Ez de varmış arkasında. Ulti atacağım ben direkt. Tamam öldü. Çıkardık. Gragas'tan tek yedim. Eyvah direkt barona başlamışlar. Ölmeyeyim ya. Hayır. Aa, ölmedim. Bu beni alır. Böyle keseyim mi? Böyle bir hareket beklemiyordum. Harbiden yani. Bunu da alalım. Arkaya bir görüş lazım. Umarım çaldırmayız. Tamam çaldırmadık. Maç bitti şu anda. Gel buraya ya, kaçma. Hayır ya bak. Tam keçin yaptığına bak. Kaç K hasar vurduk? Var mı 50K? Çok az vurmuş. Full AD kasma rağmen gerçekten çok az.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?